Berat Albayrak döneminde, yani önceki Hazine ve Maliye Bakanlarımızdan Berat Albayrak döneminde Merkez Bankası'ndan rekor kar ilan edildi. Bilmem anlatabildik mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaymaya çalıştığı iftiralar ve yanlış bilgilere karşı kapak.
Merkez Bankası'nın rezervlerine yönelik başlatılan karalama kampanyası 2020 yılına ait verilerle çöktü. Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı yaptığı dönemde Merkez Bankası'nın yıllık ortalama karı 10 kat arttı. Muhalefet partilerinin çarpıtmaları ve iftiraları tek tek çürütülürken Merkez Bankası'nın son 3 yıldaki performansı da algı operasyonu yapmaya çalışanları bozguna uğrattı. 2000-2017 yıllarını kapsayan dönemde Merkez Bankası'nın yıllık ortalama vergi öncesi karı 5 milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Berat Albayrak'ın görev yaptığı 2018-2020 dönemini kapsayan son 3 yılda ise yıllık ortalama kar 10 katına çıkarak 54 milyar lira seviyesine yükseldi. 2017'de 18,4 milyar lira olan net kar, Albayrak'ın ilk görev yılı olan 2018'de %206 artarak 56,3 milyar liraya çıktı. Türkiye'nin kur saldırılarına karşı kendini koruduğu 2019'da da 44,7 milyar lira tutarında net kâra ulaşıldı. 2020'de Merkez Bankası'nın vergi öncesi kar tahmini 40 milyar lira olarak hedefleniyor. 3 yıllık dönemde dahi bankanın ortalama yıllık net karı Ali Babacan dönemine göre 13 kattan fazla artış gösterdi. Babacan'ın ekonominin başında olduğu dönemde yıllık ortalama net kar 3,5 milyar lira seviyesinde gerçekleşmişti. Son 20 yıllık döneme ait rakamlar incelendiğinde de Merkez Bankası'nın vergi öncesi karı 259 milyar lira olarak kayıtlara geçmişti. Bu karın %63'ünün yani yarısından fazlasının Berat Albayrak döneminde sağlandığı verilerle ortaya konuldu. Berat Albayrak döneminde Merkez Bankası toplam 163 milyar lira kar gerçekleştirdi. 2018 yılı öncesi 18 yıllık dönemde ise toplam kar yalnızca 96 milyar liraydı. Albayrak döneminde atanan Merkez Bankası Murat Uysal'ın görev yaptığı dönemde de kârda ciddi artışlar oldu. Merkez Bankası mali olarak gösterdiği performansla Türkiye'nin kurumlar vergisi rekortmeni haline geldi. Ayrıca hazineye yapılan temettü ödemeleriyle salgının neden olduğu krizin derinleşmesi engellendi.